بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم
Toptan Allah'ın ipine sarılın, ayrılmayın. Allah'ın size olan nimetini anın.
حفرة.
Düşmandınız, kalplerinizin arasını uzlaştırdı da, onun nimeti sayesinde kardeş oldunuz. Bir ateş çukurunun kenarında idiniz, sizi oradan kurtardı. Allah doğru yola erişesiniz diye size böylece ayetlerini açıklar.
Bölük pörçük Müslümana bakıp bakıp durdukça ben yok mu diyorum Ali İmran'da yüz üçüncüyü bilen, yüz üçüncüyü bilen.
Ey şeytanın yaveri, ilahlık taslasan da, hüküm Allah'ındır, hırsından patlasan da, hırsından patlasan da, hükmetmeye kalkma sen, hakimler hakimi var. Mahşerde nimetinden, mağfiretinden kovar, mağfiretinden kovar, mağfiretinden kovar, mağfiretinden kovar, mağfiretinden kovar.
Böyle değildi Müslüman tavrı, tefrika ile hep parçalandı. Halbuki hala kitab-ı mübin taptaze durur, hiç bozulmadı.
Apaçık bir kitabın seslendiği erlerdik. Hak Teâlâ seslenir, biz itaat ederdik, biz itaat ederdik. Ayetini dinlerken kanımızda hisseder, hep beraber bir anda Bedirlere giderdik, Bedirlere giderdik, Bedirlere giderdik, Bedirlere giderdik, Bedirlere giderdik.
İmanla dolu güçlü sineler, hani nerede, şimdi neredeler? Sen aslına dön, Rabbine sığın, İnşallah zafer bizlere güler.
Yerin göğün bir ilahu, ilah olan bir Allah, rahmetini yaymış ki gir içine bul felah, gir içine bul felah. Bir sevdanın eseri, perçinlenmiş kardeşlik, bize eminlik veren ne mermiydi ne silah, ne mermiydi ne silah, ne mermiydi ne silah, ne mermiydi ne silah, ne mermiydi ne silah.
Sen söyle her şeyi bilen, bu ne Müslüman davranışıdır? Safta dururken omuzum değse, sıkışmaktan yakınır, sıkışmaktan yakınır.
Bir bedenin parçaları, bir duvarın tuğlaları, aynı damarın kanı olmalıyız olmalı, olmalıyız olmalı. Kesilen damarların kanı imansızları, tevhid yolunda duran hainleri boğmalı, hainleri boğmalı, hainleri boğmalı, hainleri boğmalı, hainleri boğmalı.
O günde şüphen olmasın sakın, Rabbinin sözü vaadi kesin. Gök yarılırsa bir baştan başa, zannetmem ki dikesin, zannetmem ki dikesin.
Bir kıyama kalk ki sen, bütün alem titresin. Kıyamın geç kalırsa çok yanarsın bilesin, çok yanarsın bilesin. Ahiret yurdu yakın, pişman olacaklar çok. Batıdan doğarsa gün, yapacak bir şeyin yok, yapacak bir şeyin yok, yapacak bir şeyin yok, yapacak bir şeyin yok, yapacak bir şeyin yok.
Kazanmak için çalışmak gerek, ateş uykusu rahat olur mu? Küfürle tevhid bir aradayken, Müslüman böyle uyur kalır mı?
Rahmet yüklü bir bulut mümin üstüne yağar, ardında güneş saklı Hira dağından doğar, Hira dağından doğar. İnsan insanı ancak bu sevdayla sevecek, zulmün karanlığından hak yoluna girecek, hak yoluna girecek, hak yoluna girecek, hak yoluna girecek, hak yoluna girecek.
Ahiret yurdu yakın, pişman olacaklar çok. Batıdan doğarsa gün, yapacak bir şeyin yok, yapacak bir şeyin yok.